Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi biz yapılacaklar kısmında eğitmenlerde sosyal medyaları da listelemek istiyorduk. Şimdi şöyle indeks içerisinde ben şurada birkaç deneme yapmıştım. Şunu bir sileyim. Sosyal medyaların ikonu ve URL'ini getirmek için. Şimdi öncelikle user service'e gelelim. Biz bunu daha önce aslında include işlemi yapmıştık. Mesela 4 tanesini alma işlemi. Yine direkt buradan alabiliriz yani. Aslında çok uzatmaya da gerek yok. Şöyle aldım. Sadece burada sadece hani sondan başa doğru listeleyip dördünü al ifadesini siliyorum. Bu şekilde şu teachers da buraya göndermiş olduk. Önce include işlemi yaptık. Include işlemi yaptıktan sonra da filtreleme işlemi yaptık. Bu şekilde. Şimdi biz her ikisinin de, her iki eğitmenimizin de Ali Yıldız ve Ayşe Kara'nın sosyal medyalarının olmasını istiyoruz. 1 ve 3 numaralı. Teacher Socials'a geldim. 1 numaralı eğitmene ait sosyal medyalar burada var. Mesela şunu kopyaladım şurada. Facebook yerine şurada Instagram diyelim mesela. Şu kısmı kopyalayayım. Yapıştırdım. Neydi eğitmenimizin ismi? Ayşe Kara 3. 3 numaralı teacher. Şöyle Facebook diyelim. Tamam. Şurada da w.facebook.com gibi bir şey olsun. Ondan sonra şurada aynı şekilde Twitter'ı aldım. Yine 3 numaralı eğitmene ait. Ondan sonra Twitter diyelim. Link olarak da şöyle twitter.com demiş olalım. Ondan sonra bir de Instagram alalım. Instagram. Bunun linkini de instagram.com olsun. Birilerinde HTTPS var, diğerlerinde yok. Hani buradan da farkı anlamış oluruz. Şöyle projeyi tekrar ayağa kaldırıyorum.
Eğitmenler kendi sosyal medyasını kendi panelinden eklemesi lazım. Biz onu tasarlamış mıydık acaba? Hani onu hatırlayamadım. Area içerisinde. Şöyle admin area'sı değil tabii ki, teacher'da My Social Media Controller gibi bir alan yapmışız. Evet, burada yapmışız. Tamam. Herkes kendi sosyal medyasını ekleyebiliyor. Şöyle gelsin bakalım o zaman ana sayfamız. Ana sayfa geldi. Eğitmenlere gidiyorum. Şöyle bakın, sosyal medyalar geldi. Ali Yıldız'ınkiler, Ayşe'ninkiler bu şekilde. Sadece resimler düzgün değil. Hani onu da şöyle instructor sayfasından böyle örnek alınabilir. Mesela şu bir tane şuradan örnek almak istiyorum. Nereden alabilirim? Şu main tag içerisinden. Şöyle mesela Team 2, Team 3 şeklinde resimler var. Şunu kopyalayayım. Şöyle OnlineEdu Master içerisinde direkt şu kısmı değiştireceğim. Bir bakayım doğru oldu mu? Evet, doğru oldu. Ondan sonra yine burada da şu assets'ten itibaren şu Team 2, şu da Team 3 olsun. Bu şekilde yapalım. Değiştirelim şöyle. Tamam. Sadece buraya bir kadın resmi olsa hani çok daha düzenli olur. Ya onu da şöyle Pexels diye bir sitemiz var. Buradan telif hakkı olmayan şeyler bulabiliyoruz. Mesela şöyle woman diyelim. Şöyle mesela bir tane fotoğrafın yerini sekmede aç deyip linkini alsak. Şöyle Ayşe Kara için bunu buraya yapıştırmış olsak mesela nasıl olur? Yani daha düzgün. Sadece resimlerin pikselleriyle, şeyleriyle, yükseklik ve genişlik değerleriyle oynamamız lazım. Onu da hani şurada daha önce yapmış mıydık bir bakalım.
Burada yapmamışız. Yani burada hani bunun style değeri atanabilir. Yani style'a işte genişlik değeri mesela atıyorum şöyle 150 piksel ya da işte 200 piksel. Ondan sonra yükseklikte işte 250 piksel demiş olsak bir bakalım. Değişiklikleri yansıtacak mı? Yani evet, fena olmadı. Sadece genişliği birazcık daha artırılması lazım. Genişliği şöyle 250 desek genişliği de belki daha düzgün olabilir. Yani evet, daha iyi oldu sanki. En azından eşit bir şekilde geliyor. Tamamdır. Bu kısmı da tamamlamış olduk. Şöyle yapılacaklar listesine tekrar gireyim. Şunu başa sabitleyeyim. Sosyal medyaları da iş getirme işlemini yapmış olduk. Güzel. Hakkımızda sayfasını ayrı bir sayfada görüntüleyeceğiz. Bunu da bir sonraki kısımda yapalım. Görüşmek üzere o zaman.